Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Ve'mur ehleke bis-salati vastabir aleyha. La nes'eluke rizqa. Nahnu nerzukuk vel âkibetu littakva. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, Tuba limen şegalehu aybuhu an uyubin nas. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderiyi rahmetullah aleyh, İçtihaduke fîmâ dumine lek ve taksiruke fîmâ tulibe mink delilun ala intimasil basireti mink. Fuhulu ümmeti merhumanın enkazı yeter, binayı ilmü hikmet için eğer bünyat lazımsa. Bu alemde demirden, tuğladan, kumdan, çimentodan bir bina değil de tamamıyla ilim, irfan ve hikmetten bir köşk, bir saray, bir cennet inşa edilmek istense, fuhulu ümmeti merhumenin enkazı kafidir. Yani İslam ümmetinin bizden önce alnı secdeye gelen insanların, peygamber aşıklarının, Hazreti Allah'ın varlığında fani olan evliyanın bize bıraktığı ilmi miras, o cenneti, o sarayı, o köşkü ilimden, marifetten, hikmetten müteşekkil o binayı inşa etmek için bize kafidir.
Yıllardır gizli olan, saklı olan İslam harsinin yeniden ümmetle buluşması adına Ataullah el-İskenderi'ye birlikte kulak verelim. Beşinci hikmetinde Üstad buyuruyor ki, İçtihaduke fîmâ duminelek. Ey kardeşim, ey dert ortağım, sözümün muhatabı, gözümün ve gönlümün dert ortağı, İçtihadüke, senin çalışıp çabaman, çabalaman, emek sarf etmen, fîmâ luminelek, Allah tarafından senin adına tekeffül edilmiş, senin için Allah tarafından tazmin edilmiş, üstlenilmiş olan bazı ihtiyaçların hususunda Allah'a itimadının zayıflığından, inancının noksanlığından sebep o hususta emek sarf etmen. Allah tekeffül ettiği halde ona olan itimadının noksanlığından sebep kendi ellerinle o ihtiyacına ulaşmak, vasıl olmak için çaba sarf etmen ve bunu yaparken de ve taksiruke, insan her şeye yetemeyeceği için kusurda bulunman, taksirata düşmen, fîmâ tulibe minke, asıl bir kul olarak, bir insan olarak, bir fani olarak senden talep edilen hususları bir kenara bırakarak, asıl vazifeni doğru tayin edemediğin için ona emek harcamak, ona vakit harcamak, ona mesaini harcamak dururken Allah'ın tezammun ettiği, Allah'ın tekeffül ettiği, ey kulum bana aittir, gözün arkada kalmasın dediği hususlara gayret göstermek, onun için tedbirlere ve sebeplere başvurmak nedir biliyor musun? Asıl işini ve vazifeni, sorumluluğunu bırakıp, üzerine vazife olmayan hususlara ihtimam göstermek delilun, delildir. Neye delil ve işarettir? Ala intimasil basirati minke. Demek ki gözün görse de gönül gözünde, kalp gözünde sönüklük var demektir.
Buradan anlıyoruz ki insanın bir beden gözü vardır. Biz buna basar diyoruz. Bir basar var, bir de kalbin gözü olan basiret var. Basar da, basiret de Allah'tan gelen bir nur sayesinde işlevini görür. Eşyayı görebilmek için Allah'ın şu göze kendi basar sıfatından tecellisi gerekir. Sadece gözün Allah tarafından verilen basar görme kabiliyeti de kafi değildir. Görmek istediğimiz mahsusatı ışığın aydınlatmış olması gerekir. Yani güneş görmek istediğimiz cismi aydınlatmalı. Sadece onun aydınlıkta olması da kafi değil, gözümüzün de nurunun mevcut olması gerekir. Gözün nuru, cismin nuruyla buluştuğu andan itibaren gözümüz yani basarımız, bedenimizin gözü o cismi idrak etmeye başlar. Kalp gözü için de aynıdır. Eğer Allah Celle Celaluhu kalp gözündeki ihtiyaç duyulan nuru insana ikram etmezse, o nurun işlevine mani olacak masivadan, gönül perdelerinden, hicabından eğer kul kurtulmayı başaramazsa, Cenab-ı Hakk'ın hakikat aleminde ona anlattığı şeylerin gerçeğini idrakı mümkün olmaz. Bu göz her şeyi görmeye kadir değildir. Basar mahsusatı görür. Yani gözle hissedilebilecek, gözle görülebilecek şeylere kudreti yeter. Ama manaları, ama makulatı göz göremez. Onun için basirete ihtiyaç vardır. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Bunu kulak işitebilir. Ama bu ayetin gerçek manasını kavrayabilmek için ve Allah'ın diğer hitaplarının hakikatine vakıf olabilmek için basiretin de işler halde olması gerekir. Göz mahsusatı idrak ederken basiret makulatı ve manaları idrak eder.
Basar yani göz, kesif olan, katı olan, somut olan şeyleri idrak edebilirken, latif olanı, sır olanı, gizli olanı, gayip olanı ve soyut olanı basiret, yani kalbin gözü, kalbin basireti idrak edebilir. Gözümüz hadis olan şeyleri, sonradan yaratılanları, sonradan var edilen his ve him mertebesindeki mevcudatın bir kısmını idrak edebilirken, basiret yani gönül gözümüz hadisi değil, kadim olan, vacibül vücut olanı müşahede kabiliyetine sahiptir. Basar yani bedenimizin gözü, kevni, şu kainatta var olanları, sonradan yaratılanları idrak edebilirken, basiret mükevvin, yaratılmışların haliki, yaratıcısı, onları ademden vücuda çıkaran gerçek faili idrak edebilir. Şimdi bir insan eğer sadece gözüyle değil de gönlüyle de görmeye başlamışsa kendi işiyle meşgul olur. Allah'ın tekeffül ettiği işler hususunda kaygısı, endişesi olmaz. Allah Celle Celaluhu bir kulun basiretini keşfetmeyi murad ettiğinde o kulu zahirini hizmetle, batınını ise zatına muhabbetle meşgul eder demiştik. Eğer Allah Celle Celaluhu kul hizmette zirveye, muhabbette nihayete ve kemale ulaşırsa, daha önce etrafındaki her şeye gözün görebildiği kadar kıymet veren o insana artık eşyaya basiret gözüyle bakma kabiliyeti verir. Öyle olur ki göz bile basiretin anladığı gibi görmeye başlar. Onun için yaptığı işin kıymetine vakıf olan hocalar, müderrisler, üstadlar, mürşid-i kamiller, etrafına toplanan insanların bugünkü cahil, bugünkü biedep, bugünkü hasta hallerine bakarak onlara muamele etmezler. Belki Allah'ın o kula verdiği kabiliyetleri ilk andan itibaren keşfedebilen üstad, Terbiyeden sonra, tedrisattan sonra, tekamülden sonra o insanın ulaşacağı durumu Cenab-ı Hakk'ın basiretine çaldığı nur sayesinde fark ederek ona son durumundakine uygun olarak davranırlar. Bir hoca dersini tedris için talebelerinin huzuruna çıktığı zaman her bir talebeye bugünün çocuğu, genci, delikanlısı değil, yarının Ebu Hanife'si olarak bakmasını bilmelidir. otuz sene sonraki halini görebilirse talebesinin kıymetini bilir. Rahle-i tedrisinde bulunan insanın kadrini, kıymetini, değerini, büyüklüğünü o zaman anlar ve dersi ona göre takrir eder. Bir üstad, bir hoca talebesinin simasına baktığında Kur'an sayfası görebilmelidir. Allah'ın ayetlerini onun simasında okuyabilmelidir. İşte basiret nuru insanın basiretine dokunduğu andan itibaren gözün gördüğü de, kulağın işittiği de, elin tuttuğu da artık göze göre değil, basirete göre anlam kazanmaya başlar. Onun için Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh bir müzik sesi duyduğu zaman da iki kulağını tıkar, kapatır, derhal oradan uzaklaşır. Bir taraftan da Allahümme inne hâdâ lemunker buyururmuş. Ey Allah'ım, bu ne kadar da çirkin bir şey der. Sonra başka bir sahabenin yanına vardığında sesin bulunduğu yere ulaşıp ulaşmadığını sorduktan sonra kulaklarını açarmış. Niçin bir sahabe bu kadar Allah'ın sevmeyeceğini bildiği bir şeyden içtinab eder? Bu hassasiyet niçindir? Meşayihtan elini tabağa götürdüğü zaman da tam aldığı lokmayı yutacakken eli titreyerek yutamadan tabağı geri bırakanlar vardır. Çünkü Cenab-ı Hakk'a söz vermiş. Ey Allah'ım, senin boğazıma götürmene razı olmadığın hiçbir lokmayı yemeyeceğim diye Allah da ahdetmiş. Cenab-ı Hak da onun temiz yediği için kalbine basiret nuru bahşetmiş. Onun için bir lokmada şüphe varsa elini uzattığı zaman nasıl kalbi onu kabul etmiyorsa, basireti onu kabul etmiyorsa eli de onu kabul etmemeye başlamıştır. Basiret münevver hale gelince Allah Celle Celaluhu eşyanın üzerindeki incecik perdeyi kaldırıyor ve eşyayı hakiki suretiyle insana gösteriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme erini hakaikal eşya kema hiye buyururdu. Ey Allah'ım, bana da, beni sevenlere de, müminlere de eşyanın hakikatini olduğu gibi göster Allah'ım. Sen kimi ne şekilde görüyorsan, kime ne şekilde kıymet veriyorsan bize de aynısını ikram et. Aynı nazarla bakmayı bize de ikram et Allah'ım diyerek Cenab-ı Hakk'a böyle dua ederdi. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu iştihadüke. Ey kardeşim, senin bütün işini gücünü bırakıp her şeyinle gayret göstermen hangi hususta? Fîmâ dumine lek. Allah tarafından senin için tekeffül edilen şeylerde Allah'a az itimadından dolayı onları kendin elde etmeye çalışmak. Çabanı, gayretini o yöne teksif etmen, halbuki yapacak işler seni beklerken ve taksiruke fîmâ tulibe mink, senin senden istenenlerde eksiklik yaparak senin işin olmayan sahaya yatırım yapman delilun, delildir. Ala intimasil basireti mink, senin basiretinin nurunun köreldiğinin, zayıfladığının, sönmeye yüz tuttuğunun, belki de tamamen söndüğünün ifadesi ve delilidir buyuruluyor. Allah Celle Celaluhu eşyayı gerçek yüzüyle görmeyi bizlere nasip eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.